Ee, şimdi size kendi silahım olan Canik S yüz yirminin sahra sökümünü göstereceğim. Evet. Şöyle silahı bir ilk önce yakından bir gösterelim. Şöyle. Evet. Arkadaşlar ilk önce şöyle size gösterelim. Şuradaki iki çentiği birbirine denk getirip arka taraftan bastırdığımızda, evet. Tabii ilk önce şarjörü çıkartıyoruz. Evet. Bastırdığımızda pimini çıkartıyoruz ve sürgüyü kasadan ayırıyoruz. Daha sonra icra mili ve icra yayı çıkıyor. Sonra da namluyu alıyoruz ve üst kapak unsurlarından ayrılıyor. Bunu takması da yine aynı şekilde söktüğümüz sırayla ilk önce namluyu yerine takıyoruz. Daha sonra mili ve yayı yerine oturtuyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken şey milin üstündeki ufak çentiği namlunun üstündeki oyuğa yerleştirmek. Bu şekilde. Daha sonra sürgüyü tam boy kızakların içinden kaydırarak yerine oturtuyoruz. Ve yine sökerken yaptığımız gibi iki çentiği üst üste getirip bu şekilde oturtuyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi internette yapılan bir hareketi yapmaya çalışacağız. Şarjöre Davi dediğimiz sahte mermilerden şöyle yakından gösterelim. Bu şekilde sahte mermilerden şarjörümüze basıyoruz. dört tane basacağız.
Gördüğünüz gibi şarjörümüzü tabancamıza yerleştirdik. Şimdi deneyelim. Bu hareket çok zor bir hareket. Orijinal tabancalarda yapması oldukça zor. Yapan arkadaşlarımız tabii ki var. Ben de denedim. Birkaç seferde olsa yapılabiliyor. Şimdi de deneyeceğiz. Bakacağız olacak mı? Evet. Bismillah. Bakalım. İlk denememizde olmadı. Zannedersem oldu. Evet, içine takıldı. Gördüğünüz gibi. Bunu attık. Evet. Bir ikinci mermide hareketi yapabildik. Üçüncü mermide de yapabildik. Tekrar evet. Dördüncü mermiyi de bu şekilde boşalttık. Şarjör, şarjör boş, emniyetli, tabanca boş. Demek ki bu hareket yapılabiliyormuş. Biraz üzerinde çalışılırsa daha seri ve hızlı bir şekilde yapılabilir. Teşekkür ediyorum.